Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün delikanlı oyunu zamanında internet kafeye böyle amısına koyup oynadığımız bir oyuna başlıyoruz. Evet, G T A Vice City. Moruk, zamanında bu oyunu oynamak için az mı para verdik? Evet, diyor ki,
Say, yeah, Jim they never let him out. He kept his child.
evet, geç amına koyarım, geç, geç.
Huh?
I see in my house falan, o çok efsane amına koyayım. Çocukluğum aklıma geliyor izlediğimde. In my face. Evet şimdi. Ama bu G T A Vice City değil moruk. Bu G T A Türk Vice City. O nasıl oluyor hemen göstereyim moruk. Evet, bir Türk bayrağı var. Gördüğünüz gibi. Şöyle önden de bakınca amısına koyayım moruk. Nasıl bakıyorduk önden? Dur, C'ye mi basıyorduk? He. Tamamdır bak. Efsane araba. Şimdi size hemen bir iki dakika skinleri göstereyim. Today yapmışlar. Amına koyayım aynısı. Ondan sonra bak şuradan hiçbir radyo yok moruk. Hiçbir radyo yok. Sadece şu dalga dediğimiz şeyde yok. O nerede? Vina V P üçte benim attığım şarkılar var.
We interrupt your programming with a message from the state Some roads in the Vice City metropolitan area have been closed severe weather.
Evet. Müziği kapa ananı sikerim diyor. Evet. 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 Evet.
Meteorologist High the devastated Five Caribbean
Tamam amına koyayım. Ya tamam amına koyayım. Tamam. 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 Ardamarını siktim çocuğu. Ha. Ne moruk, bu oyunun şimdi en güzel özelliklerinden biri de şuydu G T A Türk işte bak şimdi. Mouse'a ta sağ tık yaptım mı alıyor motoru. Eyvallah, güzel. Artı tuşuna basınca moruk bu artı var ya, artı artı böyle uçuyorsun moruk, götünde nasıl oluyor ve ölmüyorsun. En güzel özelliklerinden biri de bu, bakın on beş yirmi otuz metreden düştüm amına koyayım, gene ölmedim. Neyse bir iki görev yapayım. Anasını sikeyim, dur. Dur ölmeyeceğim. Anasını siktiğim. Evet, kontrol çok önemli moruk bu oyunda. Düz yola çıkarsam amına koyayım. <laughs> Tamam, giderim buradan sonra. Evet, bana tek teker Arif derler amına koyayım. Mahallede. Gidiyoruz. Şimdi ilk görev neydi? Otele gidiyorduk amına koyayım. Otel. Diyeceksin kullandığım motoru sikeyim de. Moruk böyle bir bilgisayar olamaz ya. G T A Vice City'yi kasıyor amına koyayım video çekerken. Counter'ı kasıyor, düşün amına koyayım ya. Benden bir de G T A beş videosu istiyorsunuz. Ayıp lan. Türk City'yi çekmiyor amına koyayım. E, yarrak gibi bir bilgisayar olabilir mi ya? Değiştireceğim amına koyayım. Bak burada bir araba olması lazımdı. Hop. Dayı. Ah dur. Tamam. Tamam dayı. Ananı sikerim. Senin de mağdurun amına koyayım. Gel. Ya hayır mı? Şş. Hayır mı lan? Amerikan polisi, senin ananı sikerim ha. Sen ananı sikerim.
Güzel arabaymış. Abla bir kere vereceğim abla. Şu copu götüne sokabilir miyim abla? Şu copu şu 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 amına kodum çocuğu. Sana bir şey konuşuyorum burada, dinleyeceksin beni. Orospu çocuğu. Haram para moruk, zinadan kazanmış. Abla o motor yakışıyormuş sana. İn bakayım ondan. İn. Sen dayak ye. Evet. Ee, Allah Allah, ne oldu lan, polislerin hepsi dağıldı bir an. Aa, tüh tüh. Ne diyor? Görevin yokken teyp kasetini alarak o teyp nedir ya? Hangi yüzyılda yaşıyoruz amına koyayım? Teyp nedir ya? Evet, gidelim. Kaydet, kaydetmeyelim amına koyayım. Bu neymiş? Çıkalım bakalım. Evet, çok cool değil mi moruk? Eski bir sikiş egzozcu. Evet. Aa doğru. Avukatın ofisine gideceğiz. Şeyi sikeceğiz de. O bir karı vardı. Neydi onun adı amına koyayım? Ya plakalara bakar mısınız ya? on bir diye plaka mı olur amına koyayım? on bir nerenin plakası? Gençler videonun altına akıtı verin ya. Ha bir de bak bu oyunun en güzel özelliği bak şimdi bak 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 bak. Tank gelsin amına koyayım. Bizim arabaya hiçbir şey olmuyor bak şimdi. Hızımızı aldık mı biraz bak. O kadar çarptım. Normal G T A Vice City'de olsa bu araba yarrağı yemişti. Bak şimdi bak. Herhangi karşıdan tank gelsin amına koyayım bak. Hop. Hiçbir şey olmuyor. Oğlum ne güzel yemek koktu amına koyayım ya. Bir yemek de bizde olsa da yesek. Bak bak bak. Oba. Yalnız ben şu aradan geçeyim bir. Eh. Kens, Lens, Lens, Lens. Bunun yanına gideyim amına koyayım. Dayı, dayı çekil dayı, arabam geçecek dayı. Dayı çekil dayı, ananı sikeyim dayı çekil. Kendi kaşındı moruk. Evet. Dayı, dayı çekil dayı, dayı. Dayı çekil de geçeyim dayı. Dayı amına koyayım. Çekil lan çekil amına kodum çekil dedim. Çekilmedi. Otobüsçü çekil. Amına kodumun otobüsçüsü. <laughs> Evet, bu oyunun en güzel yanı otobüs da var. Harbi bok var. Parti parti harti. Ya karı var ya orospu, onu alacağız. Neydi o karının adı? Arabamı çalan. Lan sen kimsin lan? Lan sen kimsin lan? Sen kimsin amucuk? Sen kimsin lan? Siz hayırdır oğlum? Şşş. Lea ve Mealone. Siz hayırdır lan? I like the boom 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 boom. Evet, oyun az önce bug'a girdim moruk. Evet.
<laughs> Amısına kodum oyun. Neyse biz gidelim amına koyayım. Polis amca çekil oradan. Oradan çekil. Oradan çekil. Çekilin kardeşim oradan. Heh. Karıyı alacağım karıyı. Evet. Gangster Life gururla sunar. Amına koyayım arabanın tekerlekleri bile dandik lan. Şuraya şuraya var ya az anasını sikeyim. Tekerlek mi patladı lan? Amına koyayım ya. Amına koyayım, dur şuradan bir araba alayım. Aa dur dur, nice bike. Nice bike gelecek, nice bike. Evet, oynayanlar bilir moruk. Bırak bakayım beni şurada. Ha. Amına kodumun çocuğu niye benden sonra geliyorsun? He? Amına kodumun çocuğu niye benden sonra geliyorsun? Sikik. Öl orospu çocuğu. Anasını sikeyim moruk. Araba sikiş geçirmez ya. Öl amına kodumun çocuğu ya. Ben karıyı alacağım, saçımı bozmayın, sikerim anasını avradını. Allektim mofik mofik. Evet, on numara beş yıldız. Seni amına korum var ya seni. Evet şimdi moruk. Şşş. Neydi bu adamın adı? Lance Vance miydi? Yok. Tommy Vercetti dayımız, reisimiz böyle çok sikişçi Johnny Sins gibi bir adam oldu bak, diyor ki nice bike diyor. Asya motorlan kara alacak ama ilk önce ben şu adam nereye gidiyor merak ediyorum amına koyayım. Şuradan böyle nereye gidiyorsun lan? Amına koyduğum göt lalesi yavşak. Motorunu alıyorum. Helal et artık. Hop. Mükemmel binerim ya ben motorlara. Mükemmel mükemmel. Evet, motorlarda onun kaldırması da çok. Harley'ciyim şu anda amına koyayım. Harley'ciyim. Ama ben uçarak gitmesini daha çok severim karının yanına. Anasını sikeyim. Anasını sikeyim. Ah mükemmel işte moruk, bu oyunun en güzel özelliği. Götünü yırtsan düşmez o motordan yani. Götünü götünü. Harley ile götüreceğim amına koyayım karıyı. Lan karı ar arvat. Bin bin amucuk. Bin. Bin bin partine sokturtma bin. Seni daha striptiz kulübüne götüreceğim. Seni sikecekler de orada para verip. Bin atla.
Will you be working for my father?
Hiç babam için mi çalışacaksın? Olabilir. Zengin bir güç babaya sahip olmak çok zor iş. Baby. Yok maybe. Ya karı Vercetti diye yazıyor moruk şimdi. Ben de bunu oyunu bitirdikten sonra anladım. Bu karı bu Vercetti diye bitiyor. Diyor ki iyi bin diyor. Vercetti diyor. Yani bu Tommy abimiz de hani istemiyor moruk bu karıyı.
Hani helikopter görev var da onu bu Türk'te yapmak çok eğlenceli. Hani ölmüyorsun amına koyayım böyle. Herkes vuruyor vuruyor bir bok olmuyor ama Vice City'de moruk şey oluyor böyle. Ee, ne deniyor ona? Ölüyorsun ya hemen deli oluyorsun amına koyayım. Bebeğim seni bir kere sikebilir miyim? İn şurada bir sakso çek bana. İn in in. Tamam bebeğim ben amını yalarım. Tamam kimse görmüyor. Hadi. Sen de bakın. Amına koydum. Şşş, mesela o karıya bir daha vurursan sen ananı sikerim. Sen burada var ya bayıltır sikerim. Bebeğim atla gidelim ya. Tamam. Hiç yapacak halim kalmadı. Oh. Çekilin lan, başkanın karısı kızı geliyor. Amucuk. Allah. İn in. Tamam görüşürüz. Orospu çocuğu o kadar para var yerde. O